Merhaba arkadaşlar. Bu videoda özel bölümler hakkında sizlere harika haberler vereceğim. Videoya geçmeden önce bu tarz güncel videolardan anında haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Ayrıca bu tarz videoların devamı için like atabilirsiniz. Birçoğunuzun bildiği üzere kısa süre önce Tozkoparan İskender Zafer'in çekimlerinin bittiğini ve Tozkoparan İskender bin yetmiş birin çekimlerinin başladığını söylemiştik. Yeni aldığımız haberlere göre de Tozkoparan İskender bin yetmiş birin çekimleri de bitmiş. Buradan da ekip ve oyuncuların yakında yeni sezon çekimlerine başlayacağını anlayabiliriz. Yani yakında yeni sezon ile alakalı da birçok şey öğreneceğiz. Özel bölüm çekimlerinin bitmesinden anlayacağımız en önemli şey ise yakında fragmanların yayınlanacak olması. Artık çekimlerle alakalı her şey bitti. Bu yüzden de çok yakında fragmanlar gelecek. Hatta dizinin yapımcısı Elif Hamamcı bir paylaşımında çekimlerin bittiğini ve çok yakında fragmanların geleceğini söylüyor. Bu yaşananlar ve söylenenlere dayanarak fragmanların Ağustos'un yirmisinden önce yayınlanacağını söyleyebiliriz. İki özel bölümün de fragmanını gerçekten çok merak ediyorum. Sizin de görüş ve tahminlerinizi yorumlarda bekliyorum. Yeni sezon ve özel bölümler ile alakalı tüm haberlere bu kanaldan ulaşabilirsiniz. Eğer bu haberlerden anında haberdar olmak isterseniz kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Başka videolarda görüşmek üzere. Şimdi sizleri özel bölüm güncel kamera arkası görüntüleriyle baş başa bırakıyorum.
We gon' turn the crib into a club like Hennessy and Buddha screaming thug life. Get it, baby, you know I'm the plug, right? Bucking, got a feeling that it's gonna be a long night. Whoa, everything I touch turn cold. Need no introduction, cause they know. Brit and Mo, I hit the lotto, my motto. Roll up gelato and throttle a couple models staccato who fucking brought up the bottles. I'm gone ham. This ain't even luck, all planned. Y'all know who the fucks I am. Burning bucks, smoke bands. Always been the M O since the start of this, and now I'm on a mission like I'm Artemis. Hey. We gon' turn the crib into a club like Hennessy and Buddha screaming thug life. Get it, baby, you know I'm the plug, right? Bucking, got a feeling that it's gonna be a long night.
Yeah, never an average night. Two, four hours up in the day, I gotta make it right. eighteen of those, I'm in the cave, I gotta make some light, make it hype. Even if we break a night, and even if things go left, we gotta make them right. Chillin' with mom, we triple up, they on the double up, triple dub. Came from the basement, we only going up. They loving us. Up in the booth, I'm getting dizzy, but they the cup is up. Toast to my people that's on the come up, and you live with us. Ain't all about the trigger bust. Looking at my watch, and spirit bomb, both hands is going up. You going coast to coast with us. See the flows is flowing, overflowing, yeah, the cup it runneth over, tidal wave up in the ocean. Ah.
We gon' turn the crib into a club like Hennessy and Buddha.